Belli olmaz. Gel yürüyorum. Gel dursun ya, bir şey olmaz. Evet. Evet, öncelikle iki takım futbolcularını da tebrik ediyorum mücadelelerinden dolayı. Adana Sporlu futbolcular da çok iyi mücadele ettiler. Ama bence biz bir adım daha fazla mücadele ettik. Bizim adımıza bugün kazanmak çok değerli ve önemliydi. Dünya Kupası arasından sonra 4. maçı oynadık ve 3. galibiyetimizi aldık. Bir de beraberlik var arada, o da son dakika. 60. dakikaya kadar olan oyundan gayet memnunum. İstekli, arzulu, sahanın içinde doğru durmaya çalışan, rakibin gücünün farkında bilinçli bir oyun oynadık. 60'tan sonra, golden sonra bence Antep maçının son dakikada bize getirmiş olduğu o psikolojik durum birazcık oyunumuzu geriye götürdü diye düşünüyorum. Aslında oyuncularımdan daha fazla ön blokta kalmalarını, daha fazla topa sahip olmalarını istediğimi devamlı tekrar ediyorum. Ama ister istemez bazen oyun içinde kontrolün kaybolduğu anlar da olabiliyor. Ama yine de oyuncular istediler, çok arzu ettiler. Bu anlamda çok mutluyum. Yolumuza devam ediyoruz. Bugün 60. maçımıza çıktık ekibimizle beraber Başakşehir'in başında. 36. galibiyetimizi aldık. 15 tane beraberlik var. 8 mi 9 tane mağlubiyet var?
9.
9 mağlubiyetimiz var. Ortalamamız 2 puan üzerinde, gerçekten değerli ve önemli olduğunu düşünüyorum. Geldiğimiz günden beri arkadaşlara, oyunculara hem bir şey katmak hem de bu anlamda kazanma arzusunun, isteğin oluşmasında bir nebze faydamız olduysa çok mutlu olduğumuzu söyleyerek oyunla alakalı fikirlerimi de söylemiş bulunayım. İlk yarıda, yani ilk yarı ve ikinci yarıda aslında yani beklentilerimiz çıktı. Yani biraz tabii oyuna motive olmasını istemiştim oyunculardan. Ben de aslında motiveydim oyuna. Bazen yükseldiğimiz ve düştüğümüz anlarımız oldu. Belki diğer maçlara göre biraz daha yani çünkü bu maçın gerçekten önemli bir adım olduğunu düşünüyordum ben. Yani önde kalmak ve önde devam etmek bulunduğumuz kulvarda. Türkiye Ligi de bizim hedeflerimizden bir tanesi. O yüzden bu maçı büyük bir adım görüyordum. Belki onun biraz gerginliği olmuş olabilir ama sadece takımıma ve kendi oyuncum üzerinde, kendi ekibim üzerinde bunu değerlendirebiliriz. Onun dışında kimseye karşı bir agresifliğimiz olmadı. Yani oyuna göre, çalıştığımız senaryoya göre bazı oyuncuları farklı mevkilerde değerlendiriyoruz. Onlardan bir tanesi de Yusuf. Bence her iki görevi de en iyi şekilde yapmaya çalışan değerli bir oyuncu. İnternasyonel seviyede gelişime çok açık bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben Yusuf'un. Merkezde kullandığımızda defansta çok iyi oynuyor. 6 kullandığımızda, 8 kullandığımızda çok etkili oynuyor. Yani bugün oyunun amacı onları merkeze oynatıp orada top kapmaktı ve baskılarımızın neticesini bence aldık 60 dakika boyunca. Önde 4 tane hareketli, çok defansif gücü yüksek oyuncu olmadığından Adana Demirspor'da bunu kullanmak istedik. Bence bunda da başarılı olduk. Geçişlerde birazcık daha etkili olsaydık ki o tamamlamayı hep Yusuf yaptı, Mahmut yaptı, Berkay yaptı, oyuna girince Alex yaptı.
Daha da iyi bir skor çıkabilirdi ama Yusuf özelinde değerlendirme yaparsak bence internasyonel seviyede çok gelişime açık, değerli bir oyuncumuz var. Onunla çalışmaktan dolayı mutlu olduğumu söyleyebilirim. Biz topa sahip olmaya çalışan ve bunu gerçekten pratikte ve teoride devamlı arkadaşlarımıza anlatmaya çalışan bir ekibiz. Topa sahip olma oyununu benimsemiş, bence bunu da başarılı şekilde devam ettirmeye çalışan bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Ben bugün Ömer Ali'nin takımın en iyi oyuncusu olduğunu düşünüyorum, kendi şahsi fikrim. Bütün oyuncular çok iyi oynadı ama Ömer Ali tam çalıştığımız bölgede, çünkü topu ayağına aldığında rakibimiz Onyekuru'nun ve soldan Rodriguez'in desteklediği çok ciddi akınlar geliştiren bir takım geçmişte. Diğer rakiplerine hep bu anlamda bu üstünlüğü kurdular. Bence orada iyi çalıştık. Onun karşılığını da aldık diye düşünüyorum. Sadece birkaç tane çıkışta kaptırdığımız toplar sonrası Onyekuru'nun Ömer'le birebir kaldığı, içeriye kat ettiği birkaç tane kendi hatamızdan oluşan pozisyon dışında bence orayı iyi kapattığımızı düşünüyorum. Kendi şahsi fikrim bu. Tabii ben sondan başlarsam aslında iki tane futbolcu grubunda çok dürüstçe mücadele ettiği bir maçtı aslında. Herkes istedi, karşı takım istedi, biz istedik. Yani oyuncu grubunun böyle bir tartışma yaşamasını ben istemezdim. Daha çok birbirlerine sarılıp herkes örnek olacak şekilde bitirmelerini isterdim ama maçın gerginliğinde biz de futbolcuyken bu gerginliklerden etkilenip birçok kez hata yapmışızdır. Ama Okaka özelinde şunu söyleyebilirim. Okaka çok görüntüsü itibariyle sert bir oyuncu, görüntüsü itibariyle çok katı bir oyuncu. Ama kalbini bilseniz Okaka'nın yani hayatta bir olayın ilk baş aktörü olmayacağını çok iyi anlarsınız. Okaka hiçbir zaman bir agresyonun içinde birinci adımı atan adam olmaz. Orada bir karşılıklı atışma vardı. Kim olduğunu da biliyorum. Çok önemli değil. Bunları konuşmanın da yani futbola bir şey katacağını düşünmüyorum. Sadece iki oyuncu grubunun da kendi oyuncularım da dahil, Adana Demirsporlu oyuncular için de dahil bu böylesine dürüstçe geçen bir mücadelede birbirlerine sarılıp maçtan ayrılmalarını daha çok isterdim. Tabii çok yani futbolcuların farklı farklı tipleri var, farklı farklı fıtratları var. Aleksic özelinde bunu değerlendirirsem en çok gol atmayı isteyen, en çok takıma bu anlamda katkı vermek isteyen oyuncu ki rakamlara baktığınızda en çok katkıyı veren oyuncumuz Aleksic bu anlamda. Gol attığında bizim takımda en çok kim sevinir desem hepsi çok sevinir ama belki yarım adım önde en çok Aleksic sevinir. Onun adına üzüldüm, güzel bir gol attı ama ben oyunun gidişatı itibariyle çok memnun olmadığımız bir süreç yaşandığı için gole çok sevinmekten ziyade biraz hala içimde oyun üzerinde değerlendirmeler yapıyordum. Tabii ki 3-1 kazanmakla 2-1 kazanmak arasında bence farklılıklar var. Ama sonuçta bugün özelinde bizim için kazanmak her şeyden çok çok daha değerliydi.
Lucas'ın sindesmoz bağında bir problemi var. 2 haftadır mücadele ediyor. Dönmek için çok arzulu, istekli. Bu hafta içi kendi saha çalışmalarına başlayacak diye düşünüyorum. Ondan sonra değerlendirmemizi yapacağız Trabzon maçı öncesinde ama yani böylesine profesyonel, istekli, takıma bir an önce dönmek isteyen bir oyuncuya sahip olmak da bizim için önemli. Ben onun futbol arzusunu, isteğini yaşı ilerlemesine rağmen çok kıymetli buluyorum. Bizim öyle bir oyuncuya sahip olmamız, inanıyorum o da burada olduğu için çok mutlu. Lucas'a ihtiyacımız var.
Çok kısa bir şey sorayım. Oyunla alakalı sadece bir şey öğrenmek istiyorum.
Tabii. Versene Gökhan.